şöyleyiz cemaat Müslümin. Mesela Almanya'ya gittin ya Avrupa'ya gittin veyahut başka bir uzak memlekete gittin para kazanmaya. Ellerin cebinde geziyorsun da para kazanmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Açlığa, susuzluğa, çıplaklığa tahammül ediyorsun, hastalığa. Veyahut kazandığını o gün yiyorsun. Sonra memlekete dönmek vakti gelince geliyorsun memlekete, çoluk çocuk senden neler bekliyor? Bir de bakarlar ki cebinde bir kuruş yok, gelmiş. İşte biz ona benziyoruz cemaat-i Müslümin. Dünyada boşuna durmuş oluyoruz. Eğer sen medreseye gitmiyorsan, Kur'an'ı öğrenmiyorsan, Kur'an'ın manasını, ahkamını, tefsir, hadis, bu 4-5 şeyi, 6 şeyi öğrenmiyorsan, dünyada kaldırım mühendisi gibi geziyorsun, haberin olsun. O mühendis de Mahmud olsun isterseniz. Beğenmediğiniz benim üzerime atın, zararı yok. Mesele anlaşılsın da. Zararı yok, Mahmut kaldırım mühendisi olsun. Ey Müslümanlar, vallahi billahi ne pişman olacağız, ne pişman olacağız.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.